Herkese merhaba. Şu anda Brief Art Galeri'deyiz ve Yusuf Taktak'ın Başka Zaman Başka Mekan adlı sergisinin son haftasındayız aslında. Ve benim de bu sergiyle ilgili kendisine sorularım var. Öncelikle davetimi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim ilgi gösterdiğin için.
Sağ olun. Şimdi sergi Başka Zaman Başka Mekan adını taşıyor ve sizin de 2019, 2020, 21 yani son yıllarda daha doğrusu yaptığınız işlerden oluşuyor. Öncelikle bu serginin oluşumundan başlamak isterim.
Ben 2-3 yılda bir sergi açıyorum. Sürekli sergi açan birisi değilim. Böyle bir sürecin olması bence sergi hazırlama safhasında son derece önemli diye düşünüyorum. Serginin başlığı konusunda ikilemlerim vardı. Bir kere zaman kavramını sürekli belirtiyorum. Çoktandır sergilerimde. Mutlaka zaman başlığını kullanıyorum. Ve mekan da aslında benim epeyden beri kimi resimlerde koyduğum isimdi. Dolayısıyla hem mekan hem de zaman kavramları benim gündemimde olduğu için bu serginin adı oluverdi birden. Çünkü zamanla ilgili bir takım elemanlarım var sergide, resimlerimde.
Mesela neler o elemanlar, açabilir misiniz?
Benim epeyden beri kullandığım ve bana ait olduğunu zannettiğim birincisi bisiklet var. İkincisi önce çadır, arkasından yatay üçgen, dikey üçgen ve arkasından dikili taş. Bunları sürekli kullanmaktaydım. Bu sergide farklı olarak ev konstrüksiyonunu içeren maket gibi diyebileceğim formlar da var. Bunlar adeta benim resimlerimde her yerde görünür oldular. İçeriği ve kavramı pekiştirici, açıklayıcı oldular bana göre. Zaman kavramı demişken dilerseniz bu elemanlardan yola çıkarak anlatayım.
Buyurun.
Bisikleti insan hayatıyla, insanla çok özdeşleştiriyorum. Bir kere insan olmadan anlamını kazanamıyor. İnsan yaşamına benzeyen biçimde geri dönüşü olmaması, geri vitesi olmaması, arkasından enerjiniz bittiği zaman yıkılmanız yere, yani ölmeniz gibi bir takım anlamlar yükledim bisiklete. Dolayısıyla bu zamanı ifade eder oldu.
Çadırı kullanıyordum akademi öğrencilik yıllarından sonra. Çadır da hem göçebe Türk kavminin kullandığı bir yerleşim elemanı ama öğrencilik sonrası yaşadığım toplumsal olayların etkisi daha fazla olarak grev çadırları vardı.
Evet.
Yani süper modern bir fabrikanın önüne alelüsul gerilmiş, yerleştirilmiş bir çadır formu adeta özgürlüğünü ve haklarını istercesine kurulmuş bir form olarak düşündüm ve benim çok ilgimi çekti. Yani insanın direncini gösteren bir simge gibiydi benim için. 12 Eylül'le birlikte otosansür başladı resimlerde. Sadece ben değil, hemen hemen tüm Türk sanatçıları farklı bir evreye geçtiler. Çoğu kez otosansürler uygulandı resimlerinde. Ben de onlardan birisiydim. Figüratif resimleri terk ettim ve soyutlama süreci başladı.
Hemen bir araya girmek istiyorum. Az önce sanatçıların otosansür uyguladığını ifade ettiniz.
Evet.
Sizce sanatçılar hala otosansür uyguluyorlar mı?
Tedirginler, benim gözlemlediğim kadarıyla tedirginler. Belli bir korku var ama bu belli bir zaman sonra çıkacak ortaya. Yani şimdiye kadar yaşamadığımız bir süreci yaşıyoruz şu anda. O yüzden adını koyamayacağım bir tedirginlik var, bir kaotik durum var şu anda, o kesin. Ama benim yaptığım resimler, yani soyutla ilgili, soyutlanma ile ilgili resimler herhangi bir suç unsuru taşımıyor şu anda. Herhangi bir anlatımı yok çünkü. İllüstratif bir anlatımı yok, ondan bahsediyorum. O yüzden sorun taşımıyor ama genelde bir rahatsızlıktan bahsetmek mümkün bence.
Evet. Peki hemen bir şey daha sormak istiyorum sizin az önceki cümlelerinize ithafen.
Buyurun.
Çadır formunu çok kullandığınızı ifade ettiniz. Mesela bu sergiye baktığımızda belki çadır yok ama ev çatıları, yani çadırın burada eve dönüştüğünü, ev formuna ve çadırın da belki çatıda devam ettiğini söyleyebilir miyiz?
Evet. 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 Tabii ki ben de zaten onu anlatmaktaydım. Yani çadır geniş üçgene, arkasından dikey üçgene, füze gibi bir üçgene dönüştü. Oradan da dikili taşa ulaştım.
Yani böyle bir gelişim süreci var. Dikili Taş'a ulaşmam benim için hiç de sürpriz değildi. Çünkü Sultanahmet Meydanı'nı çok seviyordum. Sürekli gidip orayı yaşamak, oradan bir takım şeyler almak için kitaplar kurcaladım, gidip gördüm, fotoğraflar çektim vesaire. Sonra Dikili Taş benim resimlere girdi böylelikle. Bir de hieroglifler yüzünden onu daha çok sevmeye başladım. Yazılar kullanıyorum resimlerimde daha önce. İşte dikili taşların üzerindeki yazılar da bana ilham kaynağı oldu diyebilirim. Bu mekandan Dikili Taş'a ulaşmak, Dikili Taş'ın tepesindeki sivri olan noktanın da biraz ev motifine benzerlik kurması yüzünden bu sergide evi daha çok kullanır oldum. Yani mekanı iyice gösterdim. Elbette son dönemlerde Türkiye'nin yaşamış olduğu felaketler de benim belleğimdeydi. Onları gördükçe çok üzüldüm. Deprem. O yüzden de yıkılan evleri gördükçe doğrusu bu maketleri daha çok kullanır oldum. Evet.
Evet, yani bu anlamda yani depremle ilgili o bağlantı sebebiyle sormak istiyorum.
Evet.
Dış dünya, yani dışarıda olan şeyler, çünkü işleriniz hani baktığımızda soyutlamalar görüyoruz.
Evet.
O bakımdan da bağlantı kurmak istiyorum.
Evet.
Dış dünyanın resimlerinize olan kaçınılmaz bir etkisi var yani tüm resimleriniz için diyebiliriz.
Evet, evet, evet. Doğru. Yani bir de şunu da belirtmek gerekir diye düşünüyorum. Bu dikili taşlar aslında İstanbul için, İstanbul uygarlığı için, İstanbul'da bir takım kültürel beşik tabii ki, birçok uygarlık var burada yaşamışlar. Yüzü aşkın nişan taşı var İstanbul'da. Bunların çoğu atıcılıkla ilgisi var. Başarı gösteren paşalara ya da ileri gelenlere onların anısına nişan taşı dikilmiş. İnci gibi gerçekten çok güzeller. Araştırma yaptığım kitapta gördüm ki iki tane nişantaşı bunların dışında. Bizim bildiğimiz Nişantaşı semtinin de iki tane, bir Teşvikiye Karakolu'nun ortasında bulunan Nişantaşı, bir de yargıcının karşısında olan Nişantaşı. Bunlar Padişah Abdülmecit tarafından kullarım yaşasın, bu alan çok havadar diye yol gösterdiği, yani nişan konmasını istediği bir alan.
Evet.
Dolayısıyla Nişantaşı, Dikilitaş vesaire bütün bunlar bende farklı bir çağrışım yapmaya başladı. Dedim ki Yüzyıllar boyunca topluluklar, ülkeler ya da hükümdarlar kendi varlıklarını göstermek istercesine ya da yaşayan halkı göstermek istercesine bir takım taşlar dikmişler, nişan taşları. Ben de 21. yüzyılda yaşayan bir ressam olarak kendimle ilgili acizane nişan taşları yapıyorum, dikili taşlar yapıyorum diye bir açıklama getirdim. Sahiden bundan sonra farklı yönlere doğru gitmeye başladı ve gidecek de, önü çok açık bir form çünkü sıradan bir form değil.
Evet.
Hatta ben bu formları önceleri çok açıkça koyuyordum ama son resimlerimde gizlenmiş olarak, yani hem bisiklet formunu hem de dikili taş formunu biraz gizleyerek de kullandığım oluyor.
Evet.
Ama mutlaka her resmimde bu iki formu kullanıyorum.
Evet. Peki şimdi hemen sizin arkanızda da zaten izleyiciler de görüyorlar. Kutularla ilgili çalışmalarınız var.
Evet.
Kutuların içine bir takım nesneler, objeler yerleştiriyorsunuz. Ben öncelikle bu kutuların çıkış noktasını sormak istiyorum.
Evet.
Bir de oraya koyduğunuz nesneler belli ki özel seçilmiş, konulmuş nesneler.
Evet. Evet.
Bunları neye göre seçiyorsunuz acaba?
Bir kere bu sergiyi yaparken resimler bir tarafta olsun, kutular bir tarafta olsun kaygısı yoktu bence. Çünkü kutular da resimler de aynı dönemde yapıldılar. Aynı armoni var, aynı anlayış var, aynı bakış var. Dolayısıyla çok uzakta değiller bana göre.
Evet.
Kutunun başlangıcı benim akademi öğrencilik yıllarına kadar gider. Çünkü o dönemde ben Rauschenberg'i çok seviyordum. Çok etkilenmiştim ondan. Hatta büyük de bir kitabı var bende. Onun işte combine painting dediği kutular vesaire düzenlemeler vardır. Onların etkisi vardı. Kimi zaman tuvale saptığım oldu. Kimi zaman kolaj yaptım ve kutular yaptım. Bu böyle sürekli gitgeller oldu ama bu üç farklı yöneliş aslında beni sanatsal planda yönümü değiştirmedi katiyen. Hep aynı şeyi düşünüyorum aslında. Başlangıçta da söylemiştim. Düşündüğüm şey mekan.
Evet.
Mekanı ya iki boyutta ya da üç boyutta. İki boyutta yaparsam illüzyon, yanılsama yapmış oluyorum. Üç boyutta mekanın kendisini göstermekle birlikte onun içinde de başka bir mekan arayışları oluyor.
Evet.
Yani o benim çok hoşuma gidiyor. Adeta hani hep deriz ya sanat bir oyundur diye. O oyunu çokça yaşıyorum. Hatta en uç noktası da çok sevdiğim tavlayı getirip buraya koydum.
Evet, onu da soracaktım.
Evet, tavla da aslında kutulardan oluşuyor.
Evet.
Üzerinde üçgenler var, yuvarlaklar var. Dolayısıyla benim elemanlarımın yansıması gibi oldu o da.
Evet.
Sizi sosyal medyadan takip edenler herhalde fark etmişlerdir. Hani ben bazı paylaşımlarınızı hatırlıyorum çünkü. Ve hani duyuyoruz da hani açıkçası sizin çok meraklı olduğunuzu tavlaya.
Evet, evet. Evet, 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 evet.
O da onun bir göstergesi olarak sanırım.
Bunu bahsetmişken anmak istediğim birkaç kişi var. Bir tanesi Avni Arbaş, öteki Gürdal Duyar.
Evet.
Biz Orhan Taylan tabii ki. Bazı arkadaşlarla Asmalı Mescid'de oturup oradaki kafelerde tavla oynardık. Aslında sadece tavla oynamak değil tavla oynamak. Dostluğun pekiştiği bir şey. Ve arasında da konuşmalar çok önemli. Mesela Avni abiyle belki de normal koşullarda öğrenemeyeceğim şeyleri öğrendim ondan. Paris'te neler yaptı, oradan buraya gelişi, Paris'teki yaşamı, Türk sanatı, Türk sanatçıları ne diyor vesaire.
Evet.
Onları öğrendim. Dolayısıyla tavla benim için hem de Gürdal Duyar için de hakeza öyle.
Hı hı hı.
Gürdal Duyar sahiden benimle sohbetlerinde kendi sanatıyla, Türk heykelciliğiyle ilgili çok şeyler anlattı bana. O yüzden benim için biraz muzipçe bir konuşma yöntemi oldu bu sanatçılarla.
Evet. Peki ben hemen size sormak istiyorum. Resimlerinizdeki bu işte fırça darbeleri, gerçi yüzeyler de kullanıyorsunuz ama serbest fırçalar biraz ekspresif çağrışımlar yapıyor.
Evet, evet.
Siz ekspresyonist bir sanatçı mısınız?
Elbette değilim. Değilim. Başından beri de değildim. Aslında akademi öğrencilik yıllarından beri bazıları bunu çözümleyemiyorlar. Yani bizde yalın kat bir görüş var. Şuysan şusun diye. Bence sanat öyle bir şey ki çok engin bir alanı kapsıyor.
Hı hı.
Bir insan nasıl ki duygu tarafı vardır ama bir yandan da akıl tarafı vardır. Ben beni yapıyorum, Yusuf'u yapıyorum, Yusuf Taktak'ı yapıyorum ben.
Hı hı.
O yüzden bundan hiç kaçınmıyorum. Benim çok duygusal tarafım da var, akılcı tarafım da var elbette.
Hı hı. Elbette.
Her ikisini çatıştırmak, birbirleriyle harmanlamak, aynı alanda sunmak da hoşuma gidiyor benim. Bunun çok örneği var. Picasso'dan başlarız, Hans Hofmann'a varırız vesaire ya da Rauschenberg'e varırız. Hem sert kenar hem yumuşak kenar.
Evet.
İkisi de kullanılabilir. Ekspresyonist değil, ekspresyon barındıran fırça darbeleri diyebiliriz belki de buna.
Evet. Peki başka böyle gönderim yaptığınız sanatsal olarak yani şeyler sanat tarihsel olarak neler var mesela?
Bu sözünü ettiğim şeyler ilk başlardakiydi.
Evet.
Bir süre sonra kimlik ve kişilik kaygısıyla uzaklaşıyorsunuz. Bunu isteyerek değil, kendiliğinden oluyor.
Evet.
Çünkü Bir şeye kafa koymuşsunuz ve aradığım bir sürü şeyler bulmuşum. Bunların doğrultusunda gidiyorum elbette. Kendiliğinden uzaklaşmalar oluyor. Yani ben kimim sorusunu sürekli soruyorsunuz kendinize.
Evet.
Yani atölyemde bu konsantrasyonu sağladığıma eminim.
Evet. Peki, şimdi az önce tabii kutuları açıkladınız aslında, hani nasıl bir yoldan geldiğini kutuların.
Evet, evet. Evet.
Ben şeyi merak ediyorum, size neyi ifade ediyor kutular? Elbette akademi yıllarına kadar dayanıyor yaptığınız geçmişte belki ama son yıllarda kutuları arttırmanızın sebebi ya da belki soruyu ya da böyle sormam daha doğru olabilir.
Evet. Bu sevgi, bu tutku aslında devam edecek gibi geliyor bana. Çünkü son zamanlarda yaptığım kutuları. Gerçek mekanı görmek ve gerçek mekanın içinde yanılsamayla oluşturabileceğim kendi dünyamla ilgili illüzyonlar var.
Hı hı.
Onları sağlamak açısından demin sözünü ettiğim biraz da oyun bağlamında yapıyorum. Bir de şunu inanıyorum, bizde kutu yok Türk sanatında. Yapılmayan bir şey aslında bu.
Evet.
Çok yalın kat, yağlı boya ya da son zamanlarda bazıları akrilik kullanıyorlar vesaire. Kolaj da çok yok mesela. Bunun nedenini araştırdığım zaman sanıyorum bu parasal durumla alakası var. Çünkü bunların piyasası yok Türkiye'de. İstanbul'da yok öyle bir şey.
Evet.
Yani bir eser kağıt üzerine yapıldığı zaman, kağıt eklendiği zaman seviyesini düşürüyorlar. Anlamsız. Yani oysa dünya sanatına kolaj biliyorsunuz 20.
Anlamsız, evet.
yüzyılın başında girdi. Picasso'nun kübizmiyle beraber 1907 yılında. Arkasından 1916'da Dadaizmle birlikte çok farklı yönlere doğru saptı. Bence günümüz sanatını anlayabilmek için hem kolajı hem asamblajı daha iyi anlamak gerekiyor. Daha iyi bilmek gerekiyor.
Evet.
Çünkü oradan enstalasyona doğru evrildi olay.
Geçiyor.
Evet, evet.
Çok doğru. Ama şunu da sormak istiyorum kutularla ilgili. Hani kutu sonuçta belli bir çerçevede ve hani biraz böyle bir sıkışmışlık hissiyatı veriyor mu? Ya da bu hissiyatlarla da arttırmış olabilir misiniz? Hani çünkü son yıllarda bir pandemi dönemi de yaşadık haliyle.
Evet, evet, evet.
Sıkışmışlıktan öte onu hiç düşünmedim ben. Çünkü gerçek planlar çıkıyor karşınıza. Hem heykel sanatında hem resim sanatında sanatçılar form yaratmaya çalışırlar.
Evet.
Ya bulduğu formları ya da bu bulduğu formları yan yana üst üste getirerek, kırarak, parçalayarak, birbirine geçirerek farklı formlar yaratırlar.
Evet.
Kutuda fazlasıyla bir de planlar çıkıyor, en boy derinlik çıkıyor.
Evet.
O yüzden benim hoşuma gitti ve çok ilginç geldi bana. Daha önce hep iki boyut üzerinde, yani tuval üzerinde deviniyordum. Onu kutularla farklılaştırdığımı düşünüyorum.
Evet.
Yani mümkün olsa, kabil olsa daha büyük kutular da yapmak isterim. Mesela sizinle konuştuğum zaman birden aklıma 1990 yılında Derimod Kültür Merkezi'nde açtığım sergi geliyor. Büyük kutularla büyük alana göbek taşı gibi form oluşturmuştum.
Evet.
Etrafında dolaşabiliyordu bu formun. Hem kutular görünüyor hem de kutuların heykelsi tavrıyla seyirciye farklı izlenimler yaratıyordu.
Evet.
Bir de heykel gibi aslında.
Peki.
Bunlar çok modüler sistem. Üst üste konabiliyor, tek başına konabiliyor, farklı yerlere konabiliyor. Ben burada bu galeriyi düzenlerken de kutuyu düzenlermiş gibi düzenleme yapmaya çalıştım.
Evet.
Eğer buradaki planlar, yani binanın planları bana biraz daha serbestlik tanısaydı çok daha farklı şeyler olabilecekti. Olsun ama yani bu haliyle de ben adeta bir kutu düzenledim. Öyle bakıyorum.
Evet. Evet. Gayet güzel görünüyor.
Evet, evet.
Ellerinize sağlık. Peki benim açıkçası sorularım bu kadardı. Sizin son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı acaba?
Valla her sergi bence ressam ya da heykeltıraş fark etmez bir süreç. Her sergide farklı noktalara doğru gidiyorsunuz. Öyle olması gerektiğini düşünüyorum ben. Eğer söz söylemeyeceksen sergi açmazsın yani. O kadar basit. Burada farklı bir şeylere doğru gittiğimi görüyorum. Çünkü resimlerimde süreklilik var. Sürekliliği göstermeye çalışıyorum. Bu sergide belki bir sergi gösterisi yok. Daha ziyade resimlerimi ve kutularımı göstermek üzere yapılan bir eylem. Onu başta söylemek isterim. Eğer alan çok büyük olsaydı, büyük planlar olsaydı biraz sergilemeyle ilgili benim düşündüğüm şeyler vardı. Onları yapabilirdim. Olsun, merkezi bir yerde galeri. Seyirciyle buluşmak çok güzel, çok hoş. Baran Curoğlu hanımefendi sergiye çok ilgi gösteriyor sağ olsun. Böyle.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ben teşekkür ederim ilgine.